Etmek isterim saygılarımla.
Sağ olun, teşekkürler. Zeynep Burmaz Yiğit, buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri ve kıymetli konuklarımız, Ocak ayı meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yeni yılın ilk haftasına milletimizi derinden üzen, rahatsız eden bir gündemle girdik. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu sosyal medya hesabından, X hesabından şöyle bir paylaşım yaptı. Sizlere okumak istiyorum. Türk karikatürünün usta ismi Turhan Selçuk'un eşsiz mirası İ B B Turhan Selçuk Kültür Evi'nde hayat buluyor. Kütüphanesi, etkinlik alanları, usta sanatçı Turhan Selçuk'un eserleri ve eşya, kişisel eşyaları ile birlikte Türk ka-, e, karikatürünün babası olarak anılan Cemil Cem'in de nadide çalışmaları Kadıköy Moda'da bu özel mekanda sizlerle buluşacak. Kim bu, e, Turhan Selçuk? Son zamanlarda biliyorsunuz karikatürleriyle başörtülü kadınlara hakaret eden, hepinizden özür diliyorum, türbanlı domuz Avrupa Birliği yolunda diyerek başörtülü kadınları aşağılayan Turhan Selçuk, C H P'li İ B B Başkanı sahip çıktı ve adına açılan kültür evinin açılışına katıldı. Biz şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. Çünkü daha önce de biliyoruz ki Cumhurbaşkanı'na hakaret eden kişi Genel Başkanı, C H P Genel Başkanı'nın yanına oturtularak onurlandırılmıştı. Milleti üzen bu olaylar devam ediyor. Tabii C H P sanat adı altında başkalarına hakaret etmeyi de çok iyi biliyor ve bunu alışkanlık haline getirdi. Bu şekilde davranan kişinin açtığı kuruna, kuruma da biz kültür evi demiyoruz, küfür evi diyoruz. İ B B Başkanı'nın bu açılışına, açılışa katılmasını da kınıyorum. Milletin değerlerine ve kadınlarımızın başörtüsüne saygı duyulmasını diliyorum. Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi ee, şahıslar adına konuşmaları tamamladık. Grup başkan vekillerine ve grup sözcülerine değerlendirmeleri için söz vereceğim. İsmen hitap edilmediği sürece bunun dışında şahıslardan herhangi bir konuşma almayacağım bu mecliste. Şimdiden baştan söylüyorum. Teşekkürler. Eray Başkan, buyurun.
Evet. Hayırlı toplantılar diliyorum. Çok kısa kayyumlarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Tabii e, kayyum süreçleri öncelikle bizim AK Parti olarak asla tasvip etmediğimiz ve e, doğru görmediğimiz süreçler.
Virgül, terörle iktisatlı olmadığı sürece. Yani seçilmiş bir belediye başkanı tabii ki görevinden alınmasını biz de kabul etmiyoruz ama e, bazı şeyleri C H P'li dostlarımız atlıyor. Bu ülkede üçlü bir e, erk sistemi var. Yasama, yürütme ve yargı. Yargının verdiği veya aldığı her türlü kararı yürütmeden bilmek gibi bir durum var. Yani bu şuna benziyor. Gazi Osman Paşa'da sokaklarda e, sokak lambaları yanmıyor, belediye suçlu demek gibi bir şey. Çünkü e, herkes bilir ki belediye sokak lambalarının hizmetini vermiyor, TEDAŞ veriyor. Yani e, yasamanın, e, affedersiniz, yargının aldığı her kararla ilgili, açtığı her dosyayla ilgili hükümete parmak sallamak, hükümeti antidemokratik uygulamalarla suçlamak doğru bulduğumuz bir şey değil. E, yasama ve yürütmenin e, ve yargının ayrı erkler olduğunu bir kere daha bilen kişilere hatırlatmak istiyorum. Ee, engellilerle ilgili de bir savunma yapmayacağım. Engelli vatandaşlarımız yirmi iki yıldır AK Parti iktidarında bu ülkede nasıl haklar, nasıl kazanımlar e, elde ettiklerini en iyi kendileri biliyorlar. Tabii ki memnuniyetsizlik olabilir, bu tarz eylemler, demokratik bir ülke burası. Ama engelli vatandaşlarımız AK Parti iktidarında gerçekten bu ülkede ciddi anlamda değer gördüler. Son olarak bilmiyorum, belki de şimdi meclis yayınımız başlamış olabilir ama Ee, şimdi belli konularda eleştiri yapınca biz ilerlemesini bekliyoruz o sürecin. Yani daha iyi olmasını ya da hani hatırlatınca e, ne yazık ki meclis yayınımız biz hani kayıtlar yayınlansın vesaire derken e, neredeyse hiç yayınlanamayacak hale gelecek diye korktuk ama e, bugün zannediyorum şimdi başladım bilmiyorum yayın. Geç de olsa başladı. Ee, tekrar hatırlatalım. Meclis kayıtları, dünkü pazartesi günkü kayıtlar yine yayınlanmadığı için teknik bir arıza deniyor. Biz de kabul ediyoruz. Başkanlarımız öyle ifade ediyor ama o zaman kayıtlarını yayınlayalım dediğimizde olmuyor. Yani e, tekrar ifade ediyorum. Bu saatlerde çalışan Gazi Osman Paşalılar akşam saatlerinde Gazi Osman Paşa'da kendi oy verdiği meclis üyelerinin ne konuştuğunu öğrenme hakları var ve bunu e, bu meclis bu kararı aldı, uygulamıyor C H P Belediyesi. Bunu da vatandaşlarımıza şikayet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, güzel bir meclis olacağına inanıyorum. E, bugün e, havalelerimiz olacak. E, onlarla ilgili görüşmelerimiz olacak. Şimdi e, hanımefendinin, e, AK Partili hanımefendinin kültür evi, küfür evi ithamını ben çok doğru bulmuyorum. Çok yerli yerinde olduğunu bulmuyorum. Yani onu da bir düzeltme yaparsa çok e, mutlu olacağım. Yani çünkü bazı noktalarda tabii ki Hassas e, durumlarımız vardır bizim. Dikkat edilmemiş olabilir ama bir genelleme yapıp kültür evinin e, küfür evi olması noktasında bir cümle kurmasını çok doğru bulmadım. Şimdi e, tabii ki Eray Bey'in bir cümle şeyi var. E, Ahmet Türk şeyle ilgili, Ahmet Özer'le ilgili, kayyumlarla ilgili yorumları var. Buradaki durum aslında şu, yani Ahmet Özer'i e, bazı bir sürü ayrıntısı var. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Neden iç, e, şu anda kayyum atandığına dair. E, burada Erol Bey'in söylemek istediği şey şuydu aslında. Ahmet Bey'i aynı şekilde kayyum atıyorsunuz, içeriye atıyorsunuz, alıyorsunuz. Aynı şekilde Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ü de aynı şekilde alıyorsunuz, kayyum atıyorsunuz. Ama Ahmet Türk'ü karşınıza muhatap olarak alıyorsunuz. Bir e, çözüm süreci, cümlelerimi itinayla kurmaya çalışıyorum çünkü ayrı, ayrı bir tartışmaya neden olmasın diye bir çözüm süreci olması açısından Ahmet Türk'ü mesela e, bir muhatap alınabiliyor ve Ahmet Türk'ün de olduğu bir yapı görüşmeleri devam ettiriyor diğer siyasi partilerle. Siyasi parti başkanlarıyla, başkanlar seviyesinde yapılıyor bu görüşmeler. Tabii ki AK Parti Genel Başkanı'nın kim olduğu noktasında yani nasıl, çünkü herhalde önümüzdeki yapıldı mı bilmiyorum AK Parti ile bir görüşme. AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la da böyle bir görüşme yapacaklardır herhalde. Şimdi buralardaki o muhatap alınma noktalarında bir çelişki olduğuna işaret etti Erol Bey. O yüzden yani bu çelişkilerin de ortadan kalktığı güzel bir çalışma ortamı doğabilir diye düşünüyorum. Çok fazla ayrı şeye girmek, polemiksel çalışmaya, duruma girmek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun.
Bülent Başkan'dan şunu beklerdim. Ee, biz Türk toplumu, özellikle Müslümanlar, ismini bile zikretmek istemiyorum. Domuzu yemeyiz. Domuz ismini çok zikretmeyiz. Hem türbanlı hem domuz kelimesini zikreden ve bir karikatür çizen, orada bir başörtülü kadına aynen şu şekilde türbanlı domuz Avrupa Birliği yolunda diyerek kadınlara hakaret eden bir kişiyle ilgili sizin de bir kınama yapmanızı beklerdim. Dolayısıyla biz domuzu küfür olarak biliyoruz. Teşekkür ederim.
Gruplar adına konuşmak isteyen yok. O zaman.
Ben kısa bir bilgilendirme yapayım Sayın Başkanım. Az önce e, kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyemiz engellilerle ilgili mağdur edildiklerinden ifade etti. Şunu ifade edeyim, biz engellerin, e, engelli kardeşlerimizin ve ailelerinin e, hem sosyal hayatın içerisinde hem kamu hayatının içerisinde rahat ve konforlu bir hayat geçirmeleri için, onların dertlerine derman olabilmek için yirmi iki yıldır AK Parti hükümeti olarak reform niteliğinde adımlar attık.
Yani bu adımlar geçmiş, yani aşağı yukarı işte eğer bunu Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar bir parti ekseni içerisinde ifade edeceklerse, ya bu ülkeyi aşağı yukarı işte kırk yıla yakın siz yönettiniz. Yani bakmış olduğunuz zaman otuz iki otuz üç yıldır siz yönettiniz. Sizin zihniyetiniz yönetti. Engelli aileleriyle ilgili ve engellilerimizle ilgili ortaya atmış olduğum hiçbir adım yok. Ama biz bunlarla ilgili bir reform ortaya koyduk. Ne koyduk? Ya bakmış olduğunuz zaman bugün kamuda e, aşağı yukarı e, iki bin on altı verileriyle söylüyorum. E, kamuda iki bin iki ve iki bin on altı arasında kamuda görev yapan engellilerimizin sayısı elli bini, elli bini aşmış durumda. Kamuda e, hizmet verebilmek, kamuda görev alabilmeleri için bunun önünü açmış ve desteklemiş bir yönetim anlayışı var. Öbür taraftan biz bu ülkede bunları yaşadık, gördük. Engelli ailelerimizin birçoğu evinde engellisinin var olduğunu dahi ifade etmekten çekiniyordu. Biz bunları yaşadık bu ülkede. Ama şimdi bugün devletimiz evinde engellisi olan ailelere evde bakım ücreti veriyor. Ve ailelerimiz de gelip bunu ifade ediyorlar. Benim engellim var, ben bundan faydalanmak istiyorum diyor. Milyonlarca insan. Ve e, engellere engelli emeklilik hakkını yine biz çıkarmış olduk. AK Parti hükümetleri döneminde çıkartılmış oldu. Yani şunu söyleyeyim. E, reform niteliğinde atmış olduğumuz engelli kardeşlerimiz ve engellilerimiz ilgili atılan adımları yok saymak, görmezden gelmek, hatta onları küçümsemek ya adil değil, hakkaniyetli değil. Az önce e, Eray Bey de ifade ettiler. Bizim engellilere karşı olan, engelli ailelere karşı olan duruşumuzu en iyi engelli aileleri biliyor, engelli kardeşlerimiz biliyor. Biz bu işi e, sizin bu söylemlerinize çok ciddi anlamda cevap vermek istemiyoruz. Biz e, bu meseleyi size en iyi şekilde cevap verecek olan engellilerimizdir ve engelli ailelerimizdir diyerek meseleyi e, bu cevabı verecek olan engelli ailelerine ve engellerimize e, onların cevap vermesi daha iyi olur diye düşünüyorum. Diğer taraftan Esenyurt Belediyesi meselesi devamlı gündeme getiriliyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu meseleyi devamlı gündeme getirmesinin altında çıkış yapmış olduğu nokta hep şu. Ya vay efendim seçilmiş seçilmiş. Ya arkadaşlar, ya dünyada seçilmiş bakmış olduğunuz zaman ya birçok diktatör var ya. Yani dünyada seçilmiş bakmış olduğunuz zaman zulmeden, insanlığı adeta yangının içerisine atıp ateşlerde öldüren seçilmiş insanlar var. Ne diyeceğiz? Bunlar da seçilmişti, iyi mi yapmışlar diyeceğiz.
Yani meseleye sadece seçilmişlik üzerinden bakmak doğru değil. Seçilmiş olmak demek size kanunun ve e, toplumun ortaya koymuş olduğu hassasiyetler üzerinde istediğiniz gibi hareket edeceğiniz anlamına gelmez. Kanunlara aykırı iş yapacağınız anlamına gelmez. Esenyurt Belediye Başkanı ile ilgili olan iddia terör örgütleriyle iltisaklı olmasından dolayı maalesef e, işlem yapılmıştır. Ya biz seçilmiş belediye başkanı üzülerek ifade ediyoruz. Milletin seçmiş olduğu bir insan kalkıp milletin bütçesini, parasını, bütün emeğini terör örgütüne nasıl verebilir ya? İddialar olduğunu söyledim zaten. İddialar olduğunu söyledim zaten. Bu iddia, kamuoyunda bu iddialar, kamuoyunda, kamuoyunda. Sayın Başkan, hep bunu yapıyorsunuz. Bu huyunuzdan ne zaman vazgeçeceksiniz ya? Ben sözümü bitireyim. Ben sözümü bitireyim. Arkadaşlar cevap versinler.
Tamam.
Hep bunu yapıyorlar ya.
İddianameye atıfta bulunmayalım.
Böyle bir şey yok ya. İddianame belli. İddianame diyor ki, iddianame açıklan. İd ya ya
Toparlayacak. İddianame açıklanmadı daha. O yüzden şöyle yapalım.
ya şunu söyleyeyim. Kamuoyunda arkadaşlar, bak kamuoyunda diyorum.
Konuyu toparlayalım. Sessiz olun abi. Lütfen.
Arkadaşlar bak kamuoyunda kamuoyunda bu iddialar tartışılıyor.
Konuyu toparlayalım.
Ve kamuoyunda e, kamuoyunda tartışılıyor diyordum. Başında da söyledim ya. Ya şimdi bak şunu söyleyeyim. O zaman şöyle söyleyeyim. Tamam, o zaman şöyle söyleyeyim. O zaman şöyle söyleyeyim Sayın Başkan.
Karşılıklı konuşmayalım. Zekeriya Bey, toparlayalım.
Bak Bülent Başkan, şu işi bir bitirelim. Yani sözümü kesme işini artık saygı bekliyorum sizden ya. Yani burada her konuştuğumda sözümü bastırmak, sözümü böyle sesinizi yükselterek sözümü bastırmak, televizyon buradaki canlı yayın sırasında canlı yayını karartmak, canlı yayın sırasında canlı yayının sesini kesmek. Ya ben şunu gördüm arkadaşlar. Yani demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde yetki olsa neler yapabileceğini gördüm ya. Yani şurada şu mecliste biz milletin iradesi olarak düşüncelerimizi ortaya koymaktan rahatsızlık duyup canlı yayın ekranlarını kapattıklarında diyorum ki ya diyorum iktidar olsalar diyorum bunlar neler yapacak.
Ama bakın şöyle. Toparlasın, cevap ver abi.
Bak aynı şey tekrar ediliyor.
Ya başkanım, toparlasın, cevap verin.
Bu gargara ya al notunuzu, alın notunuzu başkanım, bittiği zaman cevap verin. Ama artık yeter ya.
Tamam lütfen. Şimdi C H P grubuna sesleniyorum.
Yani devamlı konuşturmamak için eylem yapıyorsunuz.
Toparlasın.
Ben düşüncelerimi ifade ediyorum. Milletin düşüncelerini burada seslendiriyorum ya.
Zekeriya Bey, toparlayalım şimdi konuyu.
Yani burada kalkıp e, Bakın sayın, bakın sayın, sayın, sayın meclis üyesi. Sayın mı bak sözümü kesiyorsunuz tekrar.
Ama devam ediyor.
Bak sözümü kesiyorsunuz.
Şey, devam ediyor.
Ne oldu ya, size rahatsızlık mı veriyor?
Üst üste geliyor.
Niçin biz kestik mi? Güzel güzel bütün meclis üyeleriniz hakaret edinceye kadar her türlü ithamda bulundu. Biz de efendi efendi dinledik. Şimdi de cevap veriyoruz. Niçin rahatsızlık duyuyorsunuz?
Bırakın bir cevap versin, toparlasın. Siz üstüne cevap verin.
Her defasında aynı şeyi yapıyorsunuz.
Siz üstüne cevap verin. Yoksa böyle karşılıklı kavga ortamına dönüşüyor.
Yani konuları dağıtmak, üstünü karartmak, millet bu gerçekleri bilmesin diye bir hareket içinde bulunmak doğru değil. Biz ifade ederiz düşüncelerimizi, siz ifade edersiniz, takdir milletindir.
Tamam, buyurun devam edin. Düşüncelerinizi ifade edin başkanım. Devam edin, toparlayın. Üstüne cevap verecek. Lütfen C H P grubu dinleyelim hatibi.
Şimdi, şimdi burada benim söylemiş olduğum ifade şu. Sadece biz Esenyurt özelinden meseleye arkadaşlar bakmıyorlar. Arkadaşlar bütün kayyumlarla ilgili düşüncelerini ifade ettiler.
Doğru.
Ve kayyumlarla ilgili yapılan işlemlerin hepsine şunu görüyoruz. Ya yapılan iddianamesi atılan, cezaevine atılan Güneydoğu'daki ve Türkiye'nin birçok yerindeki iddianameler var ortada. P K K ile iltisaklı olduğu iddianameler var ortada. Esenyurt meselesiyle ilgili kamuoyunda konuşulan gündemler var ortada. Aynı mesele. Yani şimdi durup dururken buraya kayyum atılma atılmadı. Sadece kayyum atamalarının sebebinin altında işte terörle olan ve teröristlerle olan iltisaklar var. Dolayısıyla bunlarla ilgili hukuk işliyor. Niçin rahatsızlık duyuyorsunuz ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk sistemi vardır, yargımız vardır. Yargımız süreci işletiyor. Bekleyin bakalım. Yargı bir karar versin. Niçin rahatsızlık duyuyorsunuz? Yani dolayısıyla her seferinde de kayyumlar meselesini gündeme getirmek, Cumhuriyet Halk Partisi şunu söylemeleri lazım. Ya burada yapılan bir yanlış varsa, eğer bu arkadaşlar teröristlerle bir iltisak içindeyseler tabii ki yargı bunun e, hesabını sorsun demeleri lazım ya. Ya bu topraklar hepimizin ya. E, dolayısıyla meseleye bu çerçeveden bakmalarını özellikle rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Peki. Peki.
Ben ben sadece bir cevap vereceğim.
Sizin tercih.
Grup
Siz bilirsiniz. Lütfen.
sadece ben bir cevap vereceğim <clears throat> grup sözcümüze. Utanmanız lazım dedi ya. Biz utanmıyoruz. Çünkü acı yemedik, karnımız ağrımıyor. Ama kendileri utanıyorlar galiba. Kayyumdan aldıkları terörist yaftası vurdukları Ahmet Türk'ü kapı kapı gezdirip barış elçisi yaptılar. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan şunu söyleyeyim. Sayın Başkan şunu söyleyeyim. Ahmet Türk'ü, Ahmet Türk'ü biz gezdirmiyoruz. Ahmet Türk'ü DEM Partili bir heyet kendi içerisinde gezdiriyor. Biz gezdirmiyoruz. Ama Ahmet Türk'le Ekrem İmamoğlu'nun Güneydoğu'da Ahmet Türk'ün evini ziyaret etmek suretiyle ki o evde iki tane şehidimiz var.
O Ekrem İmamoğlu'nun Ekrem İmamoğlu'nun ziyaret etmiş olduğu evde iki tane asker şehidimiz var. Kimse kusura bakmasın.
Doğru söylüyorsun.
Gezdiren sizsiniz. Onlarla kol kola olan sizsiniz.
Yok.
Seçimlerde kol kola girip onların oyuyla, onların oyuyla siyasi dizayn yapma yapan sizsiniz.
Grup, grup başkanı. Sadece grup başkanları.
Gene dönüp kalkıp bugün konuşan gene sizsiniz ya.
Grup başkanı söz hakkını size verirse olur. Yoksa olmaz. Söyledim. Grup başkanları haricinde kimse konuşmayacak. Sataşmalar yapıyorsunuz. Bunlara bir şey demiyorum. Ee, Zekeriya Bey'in bu konuyu böylelikle tamamlamış oldu. Üstüne raporlara geçeceğim. Başka da bu konuyla ilgili gruplar adına şahıslara kimseye konuşma hakkı vermeyeceğimi söylemiştim. Ee, Sayın Meclis Üyesi. Teşekkür ediyorum. Evet. Gündeme geçiyorum. Teşekkürler herkese. Evet, değerli meclis üyeleri, belediye meclisimizin Aralık ayı toplantısında Hukuk Komisyonu'na havale edilen Yatırım ve Proje İzleme Araştırma Komisyonu kurulması ile ile üye belirlenmesi ile ilgili öneri teklifinin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinin üçüncü fıkrası gereğince Ocak ayı toplantısının altı Ocak iki bin yirmi beş tarihli birinci birleşiminde gündeme alınarak Perşembe günü bugün mecliste görüşülmesi oy birliğiyle kabul edilmiş olup rapora bağlanamayan söz konusu teklifin Şubat ayı meclis toplantısında görülmüş, görüşülmesi hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ak, e, buyurun, gündem maddelerine şimdi geçiyoruz. Bu bir bilgi, bildirimdi, bilgilendirmeydi.
Okunmuş sayılmasını talep ediyoruz. Raporların okunmuş sayılması.
Raporların okunmuş sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin birinci sırasında bulunan Plan ve Bütçe Komisyonu bir nolu iki bin yirmi dört yılı çalıştırılan sözleşmeli personelin iki bin yirmi beş yılında çalıştırılmasına ilişkin ücret tespiti ile ilgili raporu müzakereye açıyorum.
Tamam.
Raporla ilgili söz almak isteyen?
Teklif kararı olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Rapor.
Rapor kararı olarak, özür dilerim.
Evet, e, rapor karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci sırasında bulunan Kentsel Dönüşüm Komisyonu'nun iki nolu Sarıgöl Merkez Mahallesi ikinci Bölge Riskli Alanı ile ilgili raporu müzakereye açıyorum. Raporla ilgili söz almak isteyen? Buyurun.
Başkanım teşekkür ederim. Gündemin ikinci maddesindeki Sarıgöl Merkez Mahallesi'ndeki e, riskli alandaki Vihaliç diye bildiğimiz konutların yapımı ile ilgili söz almış bulunmaktayım. Bildiğimiz üzere ve hatırlatmak üzere iki bin on sekiz yılında burayı İ B B devraldı. Kendimiz yapacağız Kiptaş vasıtasıyla diye. yedi yıl geçti. Maalesef bitirilemedi.
on iki ay daha süre uzatımı talebi oldu. Biz de AK Parti grubu olarak buna evet dedik. Artık bitirilsin. on iki ay daha süre verildi. Artık bitirilsin ve vatandaşlarımız artık yerine de yerleşsinler. Teşekkür ederim. Ve oy birliğiyle karar komisyonumuzdan geçti. Ondan sonra biz de bu uzatmaya, süre uzatımına evet dedik. Bunu bilgi vermek istedim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben de bir bilgilendirme yapmak istiyorum Sayın Başkan. iki bin on sekiz yılında burası Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Ancak iki bin on dokuz yılına kadar herhangi bir çivi çakılmadı. Geçmiş projede bloklar çok daha fazla yoğundu. İksa problemleri vardı. Ve Kiptaş burada olan güven, üst mahalle kayıyordu aşağıya doğru. Kiptaş burada güvenlik problemleriyle uğraşmaktan neredeyse iki bin yirmi bir yılına kadar çivi çakamadı ve daha sonra inşaata başladı. Ayrıca geçmiş dönemde yine AK Parti e, yönetimi tarafından anlaşılan ılgın inşaatla Kiptaş burada süreci devam etti ve müteahhit firmanın bazı problemleri sebebiyle, finans problemleri sebebiyle inşaat süreci uzun sürüyor. Kiptaş da bu konuları çözmeye çalışıyor. Eminim ki bu bir yıl içerisinde çözüp vatandaşlarımızı da sağlıklı evlerine kavuşturacaktır. Ayrıca tüm proje değil, burada üç blok, C bir, C iki, C üç blok, bunların kuralları çekildi ve vatandaşlarımıza anahtarları teslim edildi. En kısa sürede yuvalarına taşınmaları için gerekli çalışmaları yapıyoruz. Saygılarımla.
Baş, başkanım tam yedi sene oldu.
Buyurun.
Yani böyle bir inşaatın yedi sene sürmesi gerçekten e, çok şeydi. Bir yıl daha sürecek, sekiz sene. İnşallah biter. Teşekkür ederim.
Konuşmamda bahsettim.
Teşekkür.
iki bin on sekizden iki bin yirmi beşe deniyor ama iki bin yirmi beşin daha başındayız ve inşaatta iki bin yirmi bir yılında başlandı. Geri kalan üç yıllık süre her ilk saat problemleriyle uğraşılan bir süreçtir.
O da...
Artı burada bu kadar yoğun yapılaşmayı engellemek için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir kere daha teşekkür ediyoruz. Kat adetini azalttı. Zemin artı on bir katı indirdi ve iki blok eksilterek, e, orada hayatın daha refah olmasını sağladı. Bunun için de kendisine teşekkür ediyoruz.
Peki. Teşekkürler, sağ olun. Raporla...
Karar olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Evet. İki nolu...
Ben bir şey öğrenmek istiyorum da. E, Vihaliç projesinde Ekrem Bey döneminde mi katlar indirildi dediniz?
Mevlüt.
Emin misiniz? Sayın Başkan, ona bir daha bir netleştirmek adına söylüyorum. Ona bir bakarsanız memnun olurum. Benim bildiğim kadarıyla Ekrem Bey döneminde o iş olmadı. Mevlüt Başkan döneminde o iş oldu. Kontrol ederseniz iyi olur.
Tamam.
Onunla ilgili de bilgilendirirsiniz. Biz e, raporu oylarınıza sunuyorum. Rapor karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü sırasında bulunan Hukuk Komisyonu'nun üç nolu Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait görev ve çalışma yönetmeliği ile ilgili raporunu müzakereye açıyorum. Raporla ilgili söz almak isteyen?
Rapor kararı olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Rapor karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü sırasında bulunan Hukuk Komisyonu'nun dört nolu Kültür İşleri Müdürlüğü'ne ait görev ve çalışma yönetmeliği ile ilgili raporu müzakereye açıyorum. Raporla ilgili söz almak isteyen?
Rapor kararı olarak oylanmasını talep ediyoruz.
İlgili raporun rapor kararı olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci sırasında bulunan Hukuk Komisyonu'nun beş nolu Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait görev ve çalışma yönetmeliği ile ilgili raporu müzakereye açıyorum.
Rapor kararı olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Rapor karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin altıncı sırasında bulunan Hukuk Komisyonu'nun Altınoğlu kadro ihdası ve boş kadro değişikliği ile ilgili raporunu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen?
Rapor kararı olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin yedinci sırasında bulunan Hukuk Komisyonu'nun yedi nolu Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu Tahsis üç bin yedi yüz on bir ada yedi parsel ile ilgili raporunu müzakereye açıyorum. Raporla ilgili söz almak isteyen?
Rapor kararı olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Rapor karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin sekizinci sırasında bulunan Hukuk Komisyonu'nun sekiz nolu Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu Tahsis bin üç yüz yirmi beş ada on iki parsel ile ilgili raporunu müzakereye açıyorum. Raporla ilgili söz almak isteyen?
Rapor kararı olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Rapor karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dokuzuncu sırasında bulunan Hukuk Komisyonu'nun dokuz nolu isim verilmesi ile ilgili raporunu müzakereye açıyorum. Raporla ilgili söz almak isteyen?
Rapor kararı olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Hukuk Komisyonu'nun dokuz nolu isim verilmesi ile ilgili raporunu rapor karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Meclis üyeleri, gündem maddelerimiz tamamlanmıştır. Şubat ayı meclis toplantısı birinci birleşimi üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on birde yapılacaktır. Birleşimi kapatıyorum. Herkese teşekkürler.